Sen kimsin?
Bak orada veriyor. Onu al delikanlı.
Gel, oğlumu sana hediye çekiverdim Mehmet dedi.
Ben gidiyorum. Bekle lan. Poşet ister misin? Poşet ister misin?
Kendiniz mi üretiyorsunuz?
Kendimiz üretiyoruz. Kitap ayraçları.
Tebrik ediyorum ya maşallah. Çok güzel. Çiçek gibi etmişsiniz burayı. Allah razı olsun. Hoş gelmişsiniz. Şeref vermişsiniz. Çok mutlu ettiniz bizi. Böyle burası da cıvıl cıvıl. İnşallah sizde de hareket var mı?
Elhamdülillah. Az önce söyleşi alanında Filistin meselesini konuştuk.
İslam ümmeti için hayırlara vesile. Teşekkür ederim.
Biz de o niyetle, evet.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş geldiniz.
İşler nasıl?
Hocam bir müsaade edin geçeyim.
Var mı bana bir Yazar.
Yazarlar.
Hep bize pozitif enerji verdiniz. Gözleri ışıl ışıl. Tatlı tatlı bakıyorlar. Var mı bana bir yanınız? Başkanım. Başkanım. Öğrencilerimiz ifade etsin. Şanlıurfa Belediye'mizin düzenlediği 6. kitap fuarındayız. Kitap fuarına baktığımız zaman çok kalabalık ve öğrencilerimiz, gençlerimiz burada. Kısaca şunu diyebiliriz. Şanlıurfa okuyor. Şanlıurfa okuyorsa Şanlıurfa'nın geleceği emin ellerde inşallah ve gelecekten ümitliyiz. İnşallah bu çocuklarımız ve gençlerimiz bolca okuyacaklar, bilgi sahibi olacaklar, bilge insanlar olacaklar, şehrimizi yönetecekler, sanatçı olacaklar, sanatkar olacaklar ve öğretmen olacaklar, her şey olacaklar kısacası. Biz bundan çok mutluyuz. Efendim, her şeyin başı bilgi. Ne diyor bizim dinimiz? İlk emrine oku diyor, emrediyor ve okumanın hiç yaşı yok demiş büyüklerimiz. 7'den 70'e herkes daha fazla okumak için şimdi kitap fuarımızda gelmeyenleri de buraya davet ediyoruz. Biz de belediyemiz olarak onlara destek sağlıyoruz. 100 TL'lik çek bizden. Alacakları her bir kitabın 100 lirasını biz kendimiz karşılıyoruz. Buraya geldiklerinde inşallah onlara takdim edeceğiz. Kitap fuarımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Hediye etmedim. Aynı yere döndü.
Aynı zamanda çok rahat bir şekilde söylüyorum. Irkçılık yapacak halim yok ki. Yani biz çocuklar, ümmetin umuduyuz biz. Türkiye beklenendir. Kesinlikle kendinizi küçümsemeyin.
O yüzden burası aydınlık burada var. Bugün bizim insanlarımız. Erkek nerede? Baba nerede? Babasız bir aile olur mu? Erkeksiz bir aile olur mu? Kadınsız da aile olmaz. Benim kadınlığımı verdim. Dedi ki, o benim ikinci anam. Birçok olumsuzluklar babalara yüklenir. Şimdi bunu nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Hiçbir baba istemez. Ama